Türk televizyon ve tiyatro dünyasının en etkileyici yüzlerinden biri olan Ulaş Tuna Astepe, yalnızca yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda hayatın zorluklarıyla mücadele ederek ayakta kalmayı başarmış, güçlü bir karakterin temsilcisidir. Bugün onu milyonlarca insan tanıyor, seviyor ve takip ediyor. Ancak arka planda çok daha derin, çok daha dokunaklı ve bir o kadar da ilham veren bir yaşam öyküsü yatıyor. 5 Mayıs 1988 tarihinde İzmit, Kocaeli'de dünyaya gelen Ulaş Tuna Astepe, 1.88 boyunda ve oyunculuk kariyerine 2010 yılında başlayan başarılı bir isimdir. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunu olan Astepe, hem sahnede hem de kamera karşısında dikkat çeken performanslara imza atmıştır. Fakat onun hikayesi yalnızca başarılarla değil, çocuk yaşta yaşadığı büyük kayıplarla da şekillenmiştir. Ulaş'ın çocukluğu, romanların ağırlıkta olduğu çok kültürlü bir göçmen mahallesinde geçti. Farklı kültürler ve yaşam hikayeleri arasında büyümenin ona gözlem yeteneği kazandırdığı biliniyor. Oyunculuğa olan ilgisi de yine küçük yaşta, okul müsamereleriyle başladı. Ancak hayat, onun için oldukça erken zorlaştı. 17 Ağustos depremi Ulaş'ın hayatında derin bir yara açtı. Çok sevdiği arkadaşlarını ve yakın çevresinden birçok kişiyi kaybetti. Bu travmanın üzerinden birkaç yıl geçmişti ki, henüz 16 yaşındayken önce babasını, kısa süre sonra da annesini kaybetti. Bu büyük acı, onun hayatında bir dönüm noktası oldu. Bu süreçte abisi, Ulaş'ın hem koruyucu meleği hem de baba figürü haline geldi. Ulaş, abisine olan hayranlığıyla İstanbul Erkek Lisesi'nde yatılı okumaya karar verdi. Röportajlarında sık sık "en büyük şansım abimdir" demesinin sebebi, tam da bu zor yıllarda gördüğü destekti. Ulaş'ın babasından kalan tek hatırası olan saat, uzun süre onun uğuru olarak kolundaydı. Fakat bir gün evine giren hırsızlar tarafından çalındı. Bu olaydan bahsederken hala o günkü duyguyu hissettiğini söylemiştir. Ulaş Tuna Astepe'nin sanat yolculuğu aslında kamera arkasında başladı. 2008 yılında vizyona giren Osmanlı Cumhuriyeti filminde kostüm asistanı olarak görev aldı. Bu deneyim ona set dünyasını en temelden öğrenme fırsatı sundu. Ulaş Tuna Astepe, oyunculuk dünyasına ilk ciddi adımını 2010 yılında rol aldığı Üniversiteli adlı kısa filmle attı. Bu kısa projede sergilediği doğal oyunculuk ve sahnedeki akıcı enerjisi, tiyatro yönetmenlerinin dikkatini çekmeyi başardı ve onu sahneye taşıyan kapılar ardı ardına açıldı. 2011 yılında Krek Tiyatro'nun Bayrak oyunuyla profesyonel tiyatro sahnesine adım atan Ulaş, bu yapımdaki performansıyla hem eleştirmenlerden hem de tiyatro çevrelerinden güçlü övgüler aldı. Bir yıl sonra, 2012'de Tiyatro Yan Etki'nin Cam Yapraklar oyununda sahneye çıktı ve peş peşe iki önemli projede yer alarak tiyatrodaki konumunu sağlamlaştırdı. Özellikle Bayrak oyunu, kariyerinin ilk büyük çıkış noktası olarak kabul edilirken, Astepe'nin sahne hakimiyeti, rolüne kattığı derinlik ve duygusal yoğunluk, genç yaşında tiyatro dünyasında adından söz ettirmesine neden oldu. Ulaş'ın televizyon dünyasına adım attığı proje, 2012-2015 yılları arasında yayınlanan Karadayı dizisi oldu.
Dizideki Orhan Kara rolü çok sevilmediği için sokakta uyarıldığını esprili bir şekilde anlatmıştır. Fakat bu deneyim, onun geniş kitleler tarafından tanınmasını sağladı. Tiyatrodaki başarılarının ardından Ulaş Tuna Astepe, ekran dünyasında da adım adım yükselmeye başladı ve kariyer basamaklarını hızla tırmandı. 2015 yılında Analar ve Anneler dizisinde canlandırdığı Mustafa karakteri, oyunculuğunu çok daha geniş bir kitleye tanıttı ve onun televizyon dünyasındaki ilk gerçek çıkışlarından biri oldu. Bu başarının ardından Show TV'de yayımlanan Rüya dizisinde Alaz karakteriyle kamera karşısına geçti. Özellikle genç izleyici kitlesi, onun karizmatik duruşunu ve ekrandaki güçlü varlığını kısa sürede benimsedi. Her yeni projesinde daha da olgunlaşan Astepe, oynadığı karakterlere kattığı duygusal derinlik ve gerçekçilikle dikkat çekerek hem tiyatroda hem televizyon dünyasında sağlam bir yer edindi. Bugüne kadar rol aldığı diziler, filmler ve sahne performanslarıyla sanat yolculuğunu sürekli olarak zenginleştiren oyuncu, kariyerinde istikrarlı ve etkileyici bir yükseliş sergilemeye devam etmektedir. Ulaş Tuna Astepe'nin kariyer yolculuğunda yalnızca acılar değil, aynı zamanda art arda gelen büyük başarılar da yer alıyor. Tiyatro sahnesinde sergilediği güçlü performanslar, televizyon ekranlarında hayat verdiği unutulmaz karakterler ve sinemada bıraktığı etkileyici izlerle bugün Türkiye'nin en çok konuşulan erkek oyuncularından biri haline gelmiş durumda. Onun sanat yolculuğunun temel taşlarından biri ise tiyatro. Cam Yapraklar ve Bayrak oyunlarında gösterdiği derinlikli oyunculuk, genç yaşta eleştirmenlerin dikkatini çekmesini sağladı. Karakterlere ruh üfleyen, sahneyi dolduran ve duyguyu seyirciye en derin haliyle geçiren bir oyuncu olarak kısa sürede profesyonel çevrenin radarına girdi. Bu iki oyun, aslında onun kariyerinin görünmez anahtarıydı. Hem sahnede hem ekranda ilerlemesinin temelini oluşturdular. Fakat Ulaş'ın gerçek çıkışı 2018-2019 yıllarında ATV ekranlarında yayınlanan Sen Anlat Karadeniz dizisiyle geldi. Tahir Kaleli karakteri adeta bir fenomene dönüştü. Sert, dürüst, delikanlı ama içi sevgi dolu bir adam. Bu rol yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın farklı ülkelerinde de milyonlarca izleyici tarafından sahiplenildi. Sosyal medyada gerçek Karadeniz erkeği yorumları yağarken, partneri İrem Helvacıoğlu ile birlikte 45. Altın Kelebek'te en iyi dizi çifti ödülünü kazandılar. Beraber oluşturdukları enerji uzun süre gündemden düşmedi. Tiyatro ve televizyonun yanında sinemada da kendini kanıtlayan Astepe, 2017 yapımı Körfez filminde canlandırdığı Selim karakteriyle uluslararası festivallerden övgüler topladı. İçine kapanık, depresif ve sessiz görünen ama iç dünyası fırtınalarla dolu bir adamı o kadar sade ve doğal bir dille oynadı ki, birçok eleştirmen onun sinemadaki varlığının çok daha büyüyeceğini o günlerden işaret etti. 2021-2022 döneminde TRT'nin büyük bütçeli yapımı, Barbaroslar, Akdeniz'in Kılıcı, Barbaros Hayreddin Paşa karakterine hayat verdi. Tarihi bir figürü canlandırmanın ağırlığını omuzlayan Ulaş, uzun aksiyon sahneleri, savaş sekansları ve duygusal anlarda gösterdiği oyunculukla yine büyük ses getirdi.
Ardından dijital dünyaya adım atan oyuncu, 2024 yılında BluTV'de yayınlanan İlk ve Son dizisindeki Cihan Alaca karakteriyle tamamen bambaşka bir yüzünü ortaya koydu. Daha karanlık, daha agresif ve daha karmaşık bir adamı canlandıran Ulaş, bu rolüyle hem izleyiciden hem eleştirmenlerden büyük beğeni topladı. Hatta bu performansı ona 11. Ayaklı Gazete Ödülleri'nde en iyi dijital dizi erkek oyuncu ve 2025 Kemal Sunal Kültür ve Sanat Ödülleri'nde yılın en iyi erkek oyuncusu ödüllerini kazandırdı. Oyunculuğu analiz edildiğinde Ulaş Tuna Astepe'nin en baskın özelliği, derinlikli performansı ve sessiz sahnelerde bile seyirciyi etkileyebilmesi. Karakteri sadece oynamıyor, içine giriyor, ruhunu taşıyor, hatta kimi zaman rolün yüküyle hastalandığını bile itiraf ediyor. Onu izlerken, karakterin duygusunu her repliğinde değil, bakışında bile hissediyorsun. Sen Anlat Karadeniz'deki koruyucu Tahir'den, İlk ve Son'daki karanlık Cihan Alıca'ya, geniş bir yelpazede sürekli kendini yenileyen, tekrar etmeyen bir oyuncu profili çiziyor. Televizyon kariyeri boyunca Karadayı'dan Analar ve Annelere, Sen Anlat Karadeniz'den Barbaroslara, Hayat Bugün'den Çift Kişilik Oda'ya kadar pek çok projede rol alan oyuncu, her karaktere farklı bir hava katmayı başardı. Son olarak 2025 yapımı Taşacak Bu Deniz dizisinde canlandırdığı Adil Koçari karakteriyle, yıllardır süren bir kan davasının tam ortasında duran güçlü ve adaletli bir adamı oynuyor. Deniz Baysal'ın canlandırdığı Esme ile paylaştığı imkansız aşk hikayesi sosyal medyada gündem olurken, hayranlar bu karakteri cesur, tutkulu ve sözünün eri olarak tanımladı. Adil Koçari, Ulaş'ın dramatik oyunculuktaki ustalığını bir kez daha gözler önüne serdi. Ulaş Tuna Astepe'nin özel hayatı yıllardır hem hayranlarının hem de magazin dünyasının büyük merak konusu. Özellikle geçmiş ilişkileri, uzun süren aşk hikayeleri, adı zaman zaman anılan ünlü isimler ve özel yaşamını neden bu kadar titizlikle gizli tuttuğu herkesin gündeminde. Biz de bu kapsamlı dosyada, Astepe'nin aşk hayatını geçmişten bugüne kronolojik bir sırayla, tüm merak edilen detaylarla ele alıyoruz. Ulaş'ın özel yaşamına dair en bilinen ve en çok konuşulan ilişki, görüntü yönetmeni ve yönetmen Cansu Baydar ile yaşadığı uzun soluklu birliktelikti. İkilinin ilişkisi yaklaşık 6 yıl sürdü ve bu süreçte hem uyumları hem de gösterdikleri karşılıklı saygı dikkat çekti. Magazin basını onları neredeyse hiç birlikte görüntüleyemedi çünkü çift, ilişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyordu. Sakin, skandalsız ve olgun bir ilişki sürdüren ikili, bu yönleriyle hayranlar tarafından örnek çift olarak görülüyordu. Ancak 2025'in başlarında bu uzun ilişkinin sessizce sona erdiği ortaya çıktı. Taraflardan hiçbir açıklama gelmedi, kulislerde ise ayrılığın büyük bir kriz olmadan, dostane şekilde gerçekleştiği konuşuldu. Bu kadar uzun süren bir ilişkinin aniden ve sessizce bitmesi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Geçmişte Ulaş Tuna Astepe'nin adı başka ünlü bir isimle de anılmıştı, Öykü Karayel. Magazin kulislerinde ikilinin kısa süreli bir ilişki yaşadığı iddia edilmiş, hatta yakın çevrelerinden bu konuda bazı duyumlar geldiği öne sürülmüştü.
Ancak bu söylentiler hiçbir zaman doğrulanmadı. Ne Ulaş ne de Öykü konuyla ilgili açıklama yaptı, basına da tek bir kare görüntü bile yansımadı. Bu nedenle bu iddialar hiçbir zaman netlik kazanmadı ve magazin dünyasında dolaşan bir söylenti olarak kaldı. Peki, Ulaş Tuna Astepe neden özel hayatını bu kadar gizli yaşamayı tercih ediyor? Bunun birkaç nedeni olduğu değerlendiriliyor. Öncelikle mesleki disiplini ve işine olan saygısı nedeniyle özel yaşamını göz önünde tutmaktan hoşlanmıyor. Röportajlarında da sık sık özel hayatı ile iş hayatını birbirinden ayırdığını belirten Astepe, magazin baskısından uzak durmayı tercih eden oyunculardan biri. Sosyal medya çağında ünlülerin özel hayatlarının sürekli takip altında olmasından rahatsızlık duyduğu biliniyor. Ayrıca yoğun çalışma temposu ve projelerine olan odaklanması da ilişkilerini daha kapalı bir şekilde sürdürmesine neden oluyor. Cansu Baydar ile yaşadığı ilişki süresince de aynı tutumu korumuş, mahremiyeti ön planda tutmuştu. Tüm bu geçmişe ve merak edilenlere rağmen gelelim en çok sorulan soruya: Ulaş Tuna Astepe şu anda biriyle birlikte mi? Güncel ve güvenilir bilgilere göre, hayır. Ulaş Tuna Astepe'nin hayatında şu anda bilinen, doğrulanmış bir ilişki yok. Son dönemde herhangi bir kadınla görüntülenmedi. Basına yansıyan yeni bir aşk haberi olmadı. Yakın çevresinden ilişki yaşadığına dair bir bilgi sızmadı. Sosyal medya paylaşımlarında da özel hayatına dair tek bir ipucu bulunmuyor. Dolayısıyla Astepe'nin şimdilerde tamamen kariyerine odaklandığı, özel hayatında ise yalnız ve sakin bir dönemden geçtiği söylenebilir. Özellikle TikTok ve Instagram'da hayranlarının sürekli "Ulaş Tuna Astepe'nin sevgilisi kim?" sorusunu sorması, uzun süren ilişkisinin bitmiş olması, yeni projelerle ekrana dönmesi ve ara ara ortaya atılan aşk iddiaları bu merakı daha da artırıyor. Ancak görünen o ki oyuncu bugünlerde aşk hayatında oldukça sakin bir dönem yaşıyor. Gizliliği seven, ilişkilerinde sadelik ve mahremiyet isteyen bir yapısı olduğu bir kez daha netleşiyor. Ulaş Tuna Astepe'nin çocukluktan bugüne uzanan bu etkileyici yolculuğu, onun ne kadar yetenekli ve azimli olduğunu gösteriyor. Siz Ulaş'ı ne kadar seviyorsunuz? Yorumlara yazın görelim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.